Tercih etme sebebiniz nedir?
E, Kineziterapiyi yürüyemez durumda ben keşfettim. E, Artık ne kalkıp oturabiliyordum, ne yürüyebiliyordum, eğilemiyordum. E, Hayatımın kalitesi çok düşmüştü ve alternatif bir şey arıyordum. E, Ve buldum, çok mutluyum.
Peki diğerlerinden farkı nedir sizce?
E, Şöyle bir yanlış inanış vardı. Gittiğim doktorlar yatak istirahati veriyorlardı ama ben yatıyordum, geçmiyordu. Ancak burada gördüm ki hareket ederek e, tedavi olabiliyorsunuz ve ne kadar hareketsiz olduğumu gördüm. Yani hani ben hareketliyim zannediyordum, koşturuyordum, iki tane çocuğum var, faaldim, yürüyüşler yapıyordum. Ama burada çok daha farklı bir tedavi yöntemiyle tanıştım.
İlk önce sizi tanıyabilir miyiz?
Murat Sever benim adım.
Kineziterapiyi neden tercih ettiniz?
Kineziterapiyi alternatif bir tedavi yöntemi olduğu için tercih ettim. Öncelikle ben birçok defa fizik tedavi rehabilitasyon merkezlerinde, hastanelerde fizik tedavi gördüm. Ancak net bir fayda, sonuç sağlayıcı bir fayda göremedim. Burayı da e, internetten ve reklamlarından öğrenince eşime tavsiye ettim. Eşim daha acil durumdaydı. Eğilecek hali yoktu. Beli falan çok ağrıyordu. O fayda görünce kısa sürede ben de gelmeye karar verdim. E, benim de boyun, diz ve belimde sorun var. Ancak ilk bir iki seanstan sonra bile çok ciddi bir rahatlama hissediyorum şu anda. Ortopedist doktorlar bana dediler ki e, sen kesinlikle dizini bükme. Ancak bükmeden de güçlendirme mümkün değil. Bir yandan güçlendir dediler. Burası onu sağladı.
Sağlık Bakanlığı'ndan olaylı Kineziterapi Fizik ve Tedavi Merkezi, uzman kadrosu ve son teknolojik ekipmanıyla fiziksel rahatsızlığı olan hastalara hijyenik bir şekilde hizmet vermeye başladı.